Değerli arkadaşlar, emlakçı ya da reklamcı değilim. Sadece söz verdiğim için size çekim yaptım. İnsanların, hani burası da dairenin girişi arkadaşlar, bayağı geniş, büyük bir girişi var. Hemen bir de sağ tarafında var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim burayı. Yani çocuk odası genişse dairede geniştir arkadaşlar. Pardon, ben ilk videoda söyledim doksan sekiz diye. yüz on metrekare brütmüş arkadaşlar. Burası da mutfağı arkadaşlar. Mutfak da gerçekten geniş, büyük. Balkonda arkadaşlar dillere destan bir balkonu var. Yani salonun şu büyüklüğüne, genişliğine bakar mısınız? Arkadaşlar detaylı inceleme videosu Yusuf abi kanalında. Yarım saatlik bir videosu var. İzle, izleyin lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yusuf abiyle kalın diyorum efendim. Teşekkür ederim.